Dur kardeşim geçme.
Niye amolu?
Bir saniye geçme.
Dışarıdaki arabanın kilitlerini açmayı dene şeyler.
Ben biraz hava alayım.
User joined your channel.
Yeğenim benim dışarıda bekle, geliyorum ben.
Ah kas kaynası.
User left your channel.
Aa açık açık, gel gel. Koş koş. Koş koş lan koş. Koş.
Disconnected from your channel.
Koş lan koş.
User joined your channel.
<laughs> Abi ben bir tur atıyorum abi. Bin. <laughs> Ben bir tur atıyorum tur. Ah ah. Memur bey. Memur bey.
Araçtan inelim.
Memur bey durun iniyorum.
Araçtan in, araçtan.
İndim indim.
Kaldır.
Araba bulup onları ezmeye geliyorum, dur.
Memur bey.
Bu nasıl bir araç sürme ya beyefendi?
Ey! Ey! Okay! Ananı sikeyim, Para in den Jeans, Muko macht den Beat und das ballert in den Street.
Ben bir şurayı park edeyim. Beraber mi gideceğiz? 3, 2, 1. Aa 4 çektim.
Kalmak zorunda mısın lan basket?
Abi
Bu aracı kullanan kimdi?
Bu mu? Ben kullanıyorum.
Sen mi kullanıyorsun? Reis bana çarptın da neyse.
Arkadan mı? Ha orada Yo çarpmadım ama neyse.
Aynen. Çarpmadın mı?
Kayıt açık mı?
Lan in arabadan in.
Açık açık.
Allah, İn lan arabadan.
Adın ne senin?
Kuru kafa ben. Çocuk in arabadan in.
Hamas abiyle başlak ya. Niye? Aa ağla. Ağla ağla. Ben de Ankaralıyım lan. Yallah. Abi nasıl gidiyoruz lan? Sağ tık ve boşluk mu? Aynen öyle. Hepinizin.